Bak ne güzel kat kat taşlar.
Evet ama tehlikeli taş.
Kaygan olabilir kızım.
Çok eskiden oldukları için. Herkes...
Oo, bak kat kat. Maşallah.
Baba, düşebilir.
Kızım, burayı çekmem lazım.
Baba, burayı çek.
Traverten gibi sıralamışlar kızım.
Gel gidelim. Baba, şu anda biz nasıl bulacağız şeyi?
Neyi?
Gittiğimiz yeri.
Kızım, bittiği zaman göreceğiz. Dağın tepesine çıkıyoruz.
Dağın tepesine mi?
Evet. Sağ Dağı var ya. Bu kanyonun adı zaten Sağ Dağı. Elini ver.
Baba,
Tamam kızım. Oo.
Ha, geride kaldı.
Çok güzel.
Oo!
Oo.
Ya!
Evet.
Çok güzel.
Burası güzel.
Baba, bitti.
Daha var kızım, daha var. Oo, kızım da geldi.